Sen yokken gittin Korkularımın üstüne Hiç ardıma bakmadın şiirler yazdım sen yokken Çok yangın çıktı yüreğimde Küllerini bile savurmadım Irak denizlerin fırtınasıydım Uzak iklimlerin sert rüzgarları Kulaçlarken denizinde gurbeti kan savaşlarım, Belalı sevdalarım olmadı hiç Ama hep sustum Hep ağladım Hep yandım sen yokken Bekliyorum dönüşünü yeniden Bir gelsen Hayatım önünden alsan beni Bir gelsen Sellerin önünden alsan beni Bir gelsen Ölümlü düşlerimden alsan beni Çok durdum güneşe karşı bir başıma Savruldum rüzgarlarında Sensizlik denisinin sen yokken Az dolaşmadım gönlümün kuytularında Üşüyen karanfilim şimdi buruşuk parmaklarda Bir kral ayasıydım gecenin kollarında Zifirlerinde sadece ben üşürdüm Hiç aldırmadım esen rüzgara Hiç dinlenmiş bir yürekle Çıkmadım ortaya Yine de Hiç yıkılmadım Giden trenlerin ardından Ama bütün yangınlar Beni yaktı önce Hep ortasında kaldım vurgunların Vurgun nedir ki babanın serzenişi nasılsa öyle Bayrakları indirilmiş Bozguna uğramış Bir hisardım sen yokken Hep sustum Hep yandım Hep ağladım sen yokken Bir gelsen Yangınlardan alsan beni Bir gelsen dünyalarından alsan beni